Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Benim gönlü güzel takipçilerim, bugün sizlerle beraber yufkamızı nişastayla açtık. Harika bir ıspanaklı börek hazırladık. Üzerine döktüğümüz maden suyuyla dilerseniz nasıl hazırlamışız? Buyurun beraber izleyelim. Çıtır börek tarifiyle bugün yine sizlerle beraberiz çok şükür. Hemen dilerseniz tarifimize başlayalım. Şöyle 2 yemek kaşığı elma sirkem. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozumuzu elma sirkemizin içerisine ekledim. Ve çözülmesini hemen şöyle karıştırarak çözüldü. Şöyle 1,5 su bardağı suyumuzu da ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu içerisine ekledim. Hemen dilerseniz yoğurma işlemine geçelim. Burada 5 su bardağı unum var. Şöyle bir bardak kalaraktan azar azar ekleyeceğim. Unun kalitesinden, markasından farklılık gösterebiliyor. O yüzden yarım bardak eksik, yarım bardak fazla un kullanabilirsiniz. Toplamda ben 5 su bardağı un ayarladım buraya. Yeterli geliyor. Un alırken protein değeri 11-12 olanı, yüksek olanı alın. O şekilde protein değerine bakarak alın. Gerçekten sonuç çok güzel oluyor. İnanın yaptığınız böreklerin lezzeti bile çok fark ediyor. O kadar sizlere iddia ediyorum. Bir kere deneyin. Markası ne olursa olsun protein değeri yüksekse o un çok güzel oluyor. Özlü oluyor. Bir de uzun süre hamuru yoğurmanız gerekiyor. Ne kadar hamuru uzun yoğurursanız bir o kadar lezzetli oluyor. Bakın halen yumuşak. Kasemizin altındaki unu yedireceğim. Börek yaparken kesinlikle hamurun kıvamı çok çok önemli. Yufka açamayan takipçilerim hamuru kıvamlı yoğurun. Kesinlikle bezelerinizi de küçük alın. İlk defa açacak takipçilerim sonuç kesinlikle harika olacak. Bir kere deneyin. Evde de çok kaliteli, çok güzel tarifler hazırlayabilirsiniz. Tezgahımızın üzerinde bakın hamurumuz tezgahımıza yapışıyor. Halen yumuşak demektir. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar yoğurmaya devam edeceğiz. Bakın halen yapışıyor.
Hamurumuzu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Asla tezgaha yapışma yok. Toplamda 5 su bardağı unun tamamını ekledim. Pürüzsüz hale gelinceye kadar hamurunuzu yoğurun. Farkı kesinlikle fark edeceksiniz. Gerçekten hamur pürüzsüz bir hale geliyor olduğu kendini saldığı zaman. Kıvamı da bu şekilde. Hemen bezelere ayıralım. Öncelikle 4 bezeye, sonrasında toplamda 8 tane yufka açacağım. 8 bezeye ayırdım. Mandalina boyutunda. Şöyle iri olan bezelerimizden ufak olanlara yama yapabiliriz. Mandalina boyutunda bezelerimi eşit bir şekilde 8 adet beze hazırladım. Hemen genişçe bir tabağa veya tepsiye alın. Üzerini poşet yardımıyla kapattım. 15 dakika dinlenmeye bırakacağım. Dinlenen yufka çok güzel açılır. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçtim. Ben bugün ıspanaklı peynirli hazırlayacağım. Şöyle ıspanağımı güzelce yıkadım. Sonrasında ince ince kıydım. Suyunu avucumla sıktım. Sonrasında 100-150 gram kuru peynir ekledim içerisine. Şöyle isteğe bağlı. Ben salçamı kendim yapmıştım evde, domates biber salçası. Bir tatlı kaşığı salça ekledim. Sevmezseniz eklemeyebilirsiniz. Hemen 2-3 yemek kaşığı, dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağ. Ben sıvı yağ ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da tuz ekledim. Pul biberiniz tatlı ise salça eklemeyin, pul biberi bol ekleyin. Benim biberim acı olduğu için ben salça kullandım. Şöyle elimizle güzelce hem ıspanağı birazcık söndürelim. Elimizle güzelce yoğuralım hafifçe. Şöyle çok fazla sıkmadan. Ne kadar suyunu sıkarsak sıkalım, ıspanak sulu bir sebze olduğu için suyunu kesinlikle her halükarda salacaktır. Şöyle iyice yedirelim ve iç harcımız hazır. Hemen kenara kaldıralım. Yufkalarımızı açma işlemine hemen geçelim. Şöyle 15 dakika hamurumuz çok güzel dinlendi.
Hemen tekrardan üzerini kapatalım. Böreğimi ben bugün nişasta ile açacağım. Mısır nişastasıyla. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Altına üstüne nişasta serptikten sonra merdane yardımıyla şöyle büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Alt üst çevirerek zamanınız varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Yarım saat, bir saatte dinlendirebilirsiniz yufkanı, hamurunuzu. Dinlenmiş hamur kesinlikle çok güzel açılır. Ben çok akşama kalmak istemediğim için biraz hızlı davrandım. Şöyle incelttikten sonra hemen hafif de bir nişasta sürdükten sonra şöyle oklavayla açma işlemine geçiyorum. Yufkamızı açarken oklavaya sarın. En fazla elinizi 2 defa gezdirin üzerinde. Yufka çok fazla oklavaya sarılı kalırsa yapışma yapar. İnceldikçe hassaslaşıyor. Sürekli aynı işlemi uygulayacağız. Kenarlarında elinizi birazcık fazla gezdirin. Bu böreği herkes hazırlayabilir. Yufka açamayan takipçilerim, dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Sonuç kesinlikle çok güzel oluyor. Bir kere deneyin. Sonucu da bana yazarsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla tariflerimi sizlerle paylaşıyorum. Önerileriniz, yorumlarınız çok kıymetli benim için. Sizler yorum, beğeni yaparsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Yorum, beğeni fazla oldukça videolarım biraz daha öne çıkıyor. Öne çıktığı için de fazla izleniyor. Benden desteğinizi esirgemeyin. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Bakın sonrasında hiç nişasta eklemedim.
Nişastalı kalırsa eğer yufkanın üzerinde o börek hiç güzel olmaz. Şöyle çok hafif kenarlarına azıcık atalım. Yufkamızı büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Bu börekte açabildiğiniz kadar ince açın. Yufkamızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Bezelerimiz mandalina boyutunda olduğu için çok fazla yufkamız büyümeyecektir. Bu yufka açamayan takipçilerim de kolaylıkla bu şekilde açabileceksiniz. Şöyle 50 gram tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. Hemen içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Yufkalarımızı tereyağı sıvı yağ karışımıyla yağlayacağım. Her yerine gelmesini sağlayalım. Bu şekilde daha çıtır ve katlarını sayamayacağınız kadar ince ve tel tel oluyor. Azar azar yağlayalım ama yağın her yerine gelmesini sağlayalım. Ortada iki ucunu yufkamızın birleştirdim. Tekrardan yağladım. Hemen iç harcımızı öncesinde hazırlamış olduğum iç harcımızı ekliyorum. 250 gram 300 gram ıspanağımız en fazla yeterli geliyor. Ispanaklı sebzeli böreklerde çok fazla sebze eklemeyin böreğinize. Ne kadar kavurursak kavuralım, suyunu sıkarsak sıkalım. Ispanaklı böreklerde kesinlikle sebzeli böreklerde sebzeler suyunu salıyor. Şöyle hemen. O da böreğimizi zamanla hamurumsu bir lezzet veriyor. O yüzden bir tepsi börek için 250-300 gram yeterli gelecek. Böyle ortadan dilediğiniz şekli verebilirsiniz bu aşamada. Gül böreği şeklini verdim ben. Bu şekilde çok sıkarak yufkaların aralarını yapmayın. Pişme, hava alma payı kalsın yufkanın aralarında. Üzerine maden suyu dökeceğim için böreğimin yağlı kağıt sermedim. Yağlı kağıt serdiğimiz zaman üzerine de bolca sos dökersek tepsimiz bu sefer yağlı kağıdımız yapışıyor. Şöyle hafifçe aralarında hava alma payını bırakıyorum ve tepsimizin ortasına şöyle böreğimi ekledim. 2 tane yufka açmıştım ben. Şöyle inceliğine bir bakın. Nişastayla açıldığı için de ayrı bir çıtır olacak.
Bu tarifi öğrendiğimden beri inanın haftada 2 kez yapıyorum. Nişastayla açın yufkanızı ve sonuç kesinlikle harika. Bir kere deneyin. Asla emin olmadığım tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Her şey çok pahalı, malzemeler çok pahalı. Kesinlikle malzemelerinizin telef olmasını asla istemem. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle garantili tariflerimi hazırlıyorum. Şöyle ikinci yufkamıza da iç harcımızı ekledim. Şu uç kenarlarını kapattım. Hafifçe tekrardan sürüyorum fırçayla yağımızı. Sararken çok sıkı sıkı çekiştirerek sarmayın. Normal gelişi güzel dolamamız yeterli. Şöyle şu uç kısmı birbiriyle kapatabiliriz. Ve ikinci yufkamızı da tepsimize şöyle dizdim. Görüntü harika. Hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Böreğimizin son yufkasını da hemen açmaya geçtim. Bir tepsi böreğimiz hazır. Nişastayla gerçekten hamur çok güzel açılıyor. Bakın asla nişasta kalmadı yufkamızda. Yufkamıza başta nişastasını bol tutarsak yufkamız kuruyor. Sonrasında kesinlikle ne yapışıyor ne de nişasta kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde yufkamız nişastasız oluyor. Eğer yufkanızda nişasta fazla kalırsa piştiğinde böreğiniz hamurumsu bir lezzet olur ve kat aralıkları güzel olmaz. Bu şekilde yufkamızda kesinlikle nişasta kalmadı. Şöyle 100 gram kadar anca kullandım nişasta. Çok da fazla istemiyor zaten. Eğer hamurunu kıvamlı güzel yoğurursanız böreğin hamurunu yoğurmak çok önemli. Eğer yumuşak bir hamur yaparsanız nişastayı çok fazla çeker içerisine. Sonradan da bırakır, pişerken de o börek hiç güzel olmaz. Eğer çok sert de hazırlarsanız bu sefer de sert hamuru açamazsınız, yırtılma yapar. Şöyle yufkamız hazır. Bakar mısınız şöyle? Dışarıdan almaya bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Şimdi son yufkamızı da hemen hazırlayalım.
İç harcımızın da şöyle hepsini ekliyorum. Eğer ki elinizdeki bezeye göre iç harcını ayırırsanız tabağın içerisinde o şekilde eşit gelir. Şöyle uç kısımlarını hafifçe kapattım. Hemen saralım. Şöyle son yufkamızı da tepsimize alalım. Ve bir tepsi böreğimiz hazır. Bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen üzerinin sosu için bir yemek kaşığı dolu dolu sütümü bir yumurta sarımın içerisine ekledim. Bu şekilde yumurta sarımız çok kolay sürülüyor. Ve çok güzel parlak oluyor sütle beraber karıştırdığımızda. Bir kere bu böreği deneyin. Sonuç gerçekten harika oluyor. Çıtır börek sevenler, içerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır, muhteşem bir lezzet oluyor. Sebze yemeyen ev halkı için de inanın harika bir tarif. Hemen şimdi olmazsa olmazımız şöyle maden suyumuzu, bunu kesinlikle mutlaka üzerine dökün. Neden döküyoruz? Nişastayla açtığımız için böreğimiz eğer maden suyu eklemezsek sert olur. Bu şekilde içerisi yumuşacık, kat aralıkları tel tel ayrılacak ve harika kabaracak. Şimdi yarım şişe maden suyumuzu bu şekilde ekliyorum. Fırınımı 180 dereceye açtım. 180 derecede alt üst ayarda böreğimizi güzelce pişireceğiz. Gönlü güzel takipçilerim. Şöyle böreğimizin sesini duyuyorsunuz. Çıtırtılı, dillere destan harika bir börek. Şöyle hemen içerisini göstereyim. Bakın. Hiç doku testine gerek var mı? Altı, üstü güzelce kızarmış. Şöyle çıtırtılığına bir bakın. Kat aralıklarına.
Kesinlikle denenmesi gereken harika bir tarif. Pul pul dökülen, içerisi yumuşacık. Kat aralıkları bakın tel tel ayrılan harika bir lezzet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp destek olmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da destek için sizleri bekliyorum. Yorum yapıp beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Kanalımda kalın, sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.